I take you on a ride if you can keep up the speed.
Merhaba arkadaşlar, HAMSİ GAMİNG kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok az kişinin bildiği on tane özellik tanıtacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Hepsi birbirinden özel on tane çok az kişi tarafından bilinen Minecraft özellikleri var. Bu, bu özellikler bayağı işinize yarayabilir. Tabii ki bazıları işinize yaramaz. Ama olsun, ben yine de sizin için bunları tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bayağı emek var, bayağı şey var. Ee, neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce e, kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki bu videoya ne kadar destek, o kadar çok video. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayacağım. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk özelliğimiz iskelet ve kılıçlar. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunlar arkadaşlar ee, iskeletlerin kılıç tuttuğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Yanlışlıkla düştüm. Arkadaşlar, iskeletlerin kılıç tutabildiğini biliyor muydunuz? Ee, belki bazılarınız biliyor olabilir ama çoğu bilmiyordur. Kesin, yani eminim, çünkü yani bundan önceki sürümlerde iskeletlerin hiç kılıç, şey, kılıç tuttuğu görünmedi. Yani genelde ok ve yay tutarlar değil mi yani? Wither iskeleti hariç, onu saymıyorum, o istisna. Ama tutabiliyorlar arkadaşlar. Kanıt nerede diye soracak olursanız arkadaşlar, kanıtı hemen gösteriyorum sizlere. İlk önce yanlış tuşa bastım. Buradan hava durumu değil, yanlış, şurada değil, saati gece yapalım. Tamam mı? Ben buraya iskelet spamladığım zaman bir arkadaş bunu alacak. Ve aldı. Gördüğünüz üzere iskelet tabii ki her zaman direkt almıyorlar arkadaşlar. Bazıları almıyor. Diyor ki yok kardeşim, ben bunlarla uğraşamam diyor. Falan filan diyor. Aynı zamanda aynı zamanda gördüğünüz üzere kılıcı da geri düşürdü. Sadece iskelette mi çalışıyor? Hayır arkadaşlar, avarede de çalışıyor aynı şekilde. Tabii ki alacak mı yerden? Almadı. Mesela bu arkadaş eleman almadı. Dedi ki yok kardeşim, ben almam dedi. Bu alacak mı? Yok, sen zaten almazsın. Bu almadı.
Sen aldın mı? Hayır, sen de almadın. Sen de öleceksin. Biriniz alın da. Ne olur sen al. Sen almadın. Hah, bu aldı. Siz ikiniz ölüyorsunuz. Siz ikiniz ölüyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kılıcı alıyor ve sadece kılıcı almakta da kalmıyor. Ee, saldırıyor mu derseniz, evet saldırıyor arkadaşlar. Hemen komutu yazıyorum. Game mode Game mode sıfır. Saldıracak mı? Bayağı hızlı vuruyor arkadaşlar. Ama ben bunun üstesinden gelirim. Geldim. Gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere e, iskeletler ve avareler kılıç alabiliyor arkadaşlar. Neyse, sonraki özelliğe geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci ve sonraki özelliğimiz, bu arada hava durumunu, daha doğrusu gündüz yapmayı unuttum. Hemen yapayım. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci özelliğimiz ise havai fişek ile su. Bu nedir? Bunu hemen göstereyim sizlere. Ee, hemen hemen. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar havai fişeklerini biliyorsunuz değil mi? Havai fişekleri normalde bastığınız zaman dümdüz yukarıya çıkar arkadaşlar ve bir süre sonra patlar. Bunun e, ateşledikten sonra yönünü değiştiremezsiniz. Hiçbir şekilde. Ne kadar yaparsanız yapın asla yönü değişmez. Dümdüz yukarıya gider ve patlar. Ama şöyle bir şey var. Eğer roketi suyun içine koyduğunuz zaman tabii ki bu dümdüz gitti. Çünkü bu düz su, akmayan su. Ama şu akan suyun, e, akışkan suyun tam olduğu yere koyarsanız böyle biraz yana kayarak patlıyor arkadaşlar. Bence bu özellik pek kullanışlı bir özellik midir bilmiyorum ama harita yapımcıları için belki bir nebze olsa işe yarayabilir. Tam olarak da onu da bilmiyorum. Ee, bence aslında gayet fena bir özellik, yani güzel bir özellik sayılır. Yani özelliğimiz buydu arkadaşlar. Şimdi ikinci özelliğe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki özelliğimiz kaktüs ve tabelalar.
Tabii ki ben buraya yanlış yazdım. Bunun adı tabela olmayacaktı. Bunun adı tuval olacaktı arkadaşlar. Ee, kusuruma bakmayın o yüzden. Ee, şimdi size gösterecek olduğum şey var. Kaktüsü biliyorsunuz arkadaşlar. Kaktüs içine, daha doğrusu üstüne hangi eşyayı atarsanız atın onu yok ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Elinize hangi eşya gelirse gelsin onu yok ediyor arkadaşlar. Evet, elinize hangi eşya gelirse gelsin onu yok ediyor arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum. Tabi diyeceksiniz ki abi bu nasıl sır oluyor? Videoyu izleme devam et kardeşim, ben sana anlatacağım şimdi. Şimdi gördüğünüz üzere kaktüs burada. Sen bu kaktüsün üstüne ister ok at, ister kemik at, ister o at ya da başka bir şey at. Hatta arkadaşlar bu kaktüs o kadar güçlü ki normalde netherite'ı değil de başka bir şey atsanız içine, lava attıktan sonra o püf küle dönüşür, kaybolur. Ama netherite eşyaları da böyle değil arkadaşlar. İçine attığınız zaman gördüğünüz üzere havada yüzüyor. Kaybolmuyor yani. Ama bu kaktüsü durdurur mu? Hayır. Tabii ki hayır. Çünkü bunun üstüne bunu da atarsanız netherite eşya da kayboluyor. Yani o kadar güçlü bir şey. Bildiğiniz çöp kutusu. İçine ne atarsanız kayboluyor. Ama dikkatli edin, yani eğer yanlışlıkla kaktüsü attınız mı gitti, bitti yani. Ama ne var ki bu tuval oyunun en hassas eşyalarından birisi. Bunun üstüne attığın zaman bu da kayboluyor. Ama diğer eşyalardan farklı olarak kaktüsün üstüne resim koyabiliyorsunuz. Bayağı şaşırtıcı, bayağı ilginç. Bu arada bu resimler e, indirdiğim bir tane e, paketten dolayı böyle gözüküyor. Yani arkadaşlar bir nevi böyle. Bayağı güzel görünmüyor mu? Bence güzel görünüyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu özelliğimiz de böyleydi. Şimdi sıradaki özelliğimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü özelliğimiz ocakların üstü aynı. Şimdi sıra geldik buna. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Üstü nasıl aynı olabilir? Sen ne saçmalıyorsun?
Ne mi saçmalıyorum? Gösteriyorum şimdi sana. Bak şimdi seni tatmin edeceğim. Şimdi bak. Bu ocağı görüyor musun ocağı? He abi görüyorum. Tamam. Şimdi kardeşim şu üste bak. Bu üstün ne tarafa doğru baktığını bak. Böyle bir ok var. Ok nereye gösteriyor? Bu tarafa. Değil mi? Ta bu taraf. Böyle. Sen şimdi. Sen şimdi. Kusuruna bakmayın. Sen şimdi bunu böyle değil de böyle koymak istiyorsun. Koydun, tamam. E abi fark ne? Şimdi bir daha bak. Bir daha bak. He. Bak ikisi de aynı yöne bakmıyor mu? Bakıyor. Peki ya abi dur şöyle yap. Aa yaptım. Aa bak bu da aynı yönü gösteriyor. Bak bunu da böyle yaptım. Aha bu da bunu gösteriyor. Yani arkadaşlar siz ocağı hangi yöne koyarsanız koyun üstü hep aynı yönü gösteriyor arkadaşlar. Yani fark eden hiçbir şey yok. Hepsi aynı yön. Yani hepsi aynı yöne bakacak şekilde. Bu da bir özellik. Yani kimsenin fark etmediği, yani çok az kişinin bildiği özelliklerden bir tanesidir. Yani dikkat eden kişiler bunu bulmuş. Yani bu da acaba Mojang'ın e, ilk çıkardığı şeylerden birisi olabilir mi? Çünkü ocak biliyorsunuz ki oyunun eski şeylerinden bir tanesi. Bence yani ne bileyim, güzel özellik sayılır. Neyse arkadaşlar, bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi beşinci özelliğimize. beşinci özellikte yazıyor ki ejder kafası ve redstone. Şimdi bu nedir ve ne işe yarar? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ender ejderhasını bilirsiniz. Kafasını alıyorsunuz. Tamam mı? Kafasını e, kafanıza giyinebilirsiniz. Ağzı oynuyor. Onu da bilirsiniz. Redstone ya da şeyle bakın böyle yaptığımız zaman mesela ba la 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 yapıyor. <laughs> Neyse. Ama size göstereceğim bu değildi tabii ki arkadaşlar. Yani bu bir sır değildi. Ama bu da bir sır sayılır ama değil işte. Asıl sırra geliyorum. Arkadaşlar burada tuzaklı sandıkları böyle koyuyoruz arkadaşlar, tamam mı? Tabii ki. Hatta arkadaşlar şöyle düz koyalım. Yamuk da koysak da olur ama işin daha şeyini yapalım. Tamam. Arkadaşlar siz buna kafayı koyduğunuz zaman bakın bu da bunun içindeki kafa da çalışıyor. Görüyor musunuz? Ağzı oynuyor. Niye? Redstone'a bağlı. Ama ama kafayı başka kutuların içine de koyarsanız yani bir şekilde çalışıyor olması lazım. Bakalım. Bakın. Bakın. Bu ejderhanın da kafası şey hareket ediyor. Ağzı oynuyor. Bunun da aynı şekilde ağzı oynuyor. Ama Ama bakın nedense bazen de tabii ki bu beta sürümü olduğu için bazen ağzı oynamıyor olabilir. E, çünkü beta sürümü dediğim gibi. Beta sürümünde her şey olabilir, yani hatalar falan olabilir. Bu ağzı oynamıyor. Bir daha giriyorum, yine oynamıyor. Bir daha giriyorum, bir daha oynamıyor. Niye? Çünkü sandığa, yani çünkü bağlı olan bir sandık yok. Anladınız mı arkadaşlar? Bir sandık bağlı olduğu zaman diğerleri de sanki kablosuz ağ bağlantısı gibi bu sandıktan yararlanarak diğer sandıklardaki ejderha kafaları da hareket etmeye başlıyor. Tabii ki e, belirli bir mesafede olması lazım diye biliyorum. Çünkü çok uzaktaki bir sandıkta da öyle olur o zaman. Ki olmaz. Bakın bu da oynuyor. Bu da oynuyor. Tabii ki <laughs> Tabii ki arkadaşlar. Ee, bazen oynuyor, bazen oynamayabiliyor. Çünkü dediğim gibi her zaman çalışmayabilir. Gördüğünüz üzere. Ama mesela az önce gördüğünüz üzere çalışıyordu. Neyse, bu da bir özellikti. Ee, biraz fail oldu ama e, anlamışsınızdır. Böyle bir özellik var çünkü. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan sıradaki özelliğimize hemen gidelim. Evet arkadaşlar, sırada altıncı özelliğimiz var. altıncı özelliğimizde ne yazıyor? Kazanla sınırsız su kaynağı. Bu ne demek? Hemen açıklıyorum arkadaşlar. Elimize bir dolu bir boş kova alalım. Ve elimize de bir kazan alalım. Ben burayı daha önce yapmıştım video deneme çekimlerinde. O yüzden buradan hemen anlatacağım. Arkadaşlar normalde bir kazana bir kez su koyup bir kez su alıyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Yani böyle. Ama öyle bir şey var ki arkadaşlar, tek bir su kovasıyla birçok su dolu kova elde edebilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Hemen açıklıyorum. Arkadaşlar su kovasını eğer siz böyle dökerseniz bu su sınırsız aktığı için, çünkü aktığı gibi bitmiyor, kaynak bitmiyor. Bu kazanlar bir süre sonra dolmaya başlayacak arkadaşlar. Ve dolduğu zaman gördüğünüz üzere dört tane su dolu kazan var. Ve her bir kazandan su alarak kendinize başka su kaynakları elde edebilirsiniz. Yani bir nevi sınırsız su kaynağı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Çok havalı değil mi? Bence işinize yarayabilir. Yani özellikle survival modunda mesela su elde edeceksiniz bir şey için. Yani birkaç tane kazan alsanız, içine de su dökseniz bitti. Yani sınırsız su kaynağı, istediğiniz kadar alın. Bence iyi özellik. Neyse arkadaşlar, sıradaki özelliğimize hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, yedinci özelliğimiz görünüş benzerliği. Evet arkadaşlar, bu özellik aslında çok dikkat gerektiren bir özellik arkadaşlar. Ben bunu niye yarım saatten beri alamadım? Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bunda detay gerekiyor arkadaşlar. Şimdi size bir sorum. Şu elmasa piksel olarak en çok benzeyen, hatta tıpatıp aynısı olan bir eşya, bu yumurta, bu şeyler arasında hangisi olduğunu görebiliyor musunuz? Ben görüyorum. Göremiyorsanız da sizin için zoom yapacağım. Şimdi görüyor olmanız lazım. Evet arkadaşlar, bu ikisi tıpatıp aynı. Ha tabii ki birisi elmas, birisi yumurta. Ama kenarlarındaki piksellere bakacak olursanız aynı. Aynı kardeşim, fark olan bir şey yok. İkisi aynı, birbirinin aynısı. Yalnız sadece bu mu benziyor derseniz ikisi arasında evet arkadaşlar. Çünkü şu mesela avare her, herhangi bir spawn yumurtası olabilir arkadaşlar. Bu değişmez. Mesela tavuk yumurtası. Yani spawn. Bakın bu da aynı. Görünüşleri hep aynı zaten. Yani birinin üstü biraz daha düz, birinin üstü biraz daha sivri. Yumurta zaten hiçbirine benzemiyor arkadaşlar. Yumurta elmastan çok daha küçük. Bu olmaz. Bu da bir özellikti arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani aslında detay gerektiren, bayağı detaylı bir özellik diyeyim. Evet arkadaşlar, bu da bir özellikti. Şimdi sıradakine de geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun en önemli, en güzel özelliklerden birisi de geri geri koşma. Şimdi diyeceksiniz ki geri geri koşma mı? Nasıl oluyor o iş şimdi? Biz geri geri nasıl koşuyoruz? Biz sadece ileri doğru koşabiliyoruz. Geri geri koşmanın bir yolu var mıydı ki biz şey yapalım? Varmış demek ki. Mojang bunu ekledi, bize söylemedi yani. Mojang'ın ayıbıdır. Yani ne diyeyim? Moralimizi bozdu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar, şimdi size bunu göstermek için tabii ki ayarlara girip ee, bir nevi üçüncü şahıs almam lazım ki daha iyi göresiniz. Evet, bu benim ama arkadan. Neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk başta normal yürüyorum. Bakın böyle sakin sakin normal sabah yürüyüşüme çıkar gibi çıktım. Bakın böyle. Şimdi koşmaya başlıyorum. Görüyor musunuz? Koş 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 koş. Hız farkını gördünüz. Şimdi geri geri koşmaya başlayayım. E, pardon, yürümeye başlayayım. Bakın normal yürüyorum. Aynı hızda. Ve konuma da bakarsanız aynı hızda şey yapıyorum. Böyle koştuğum zaman bayağı hızlı gidiyor gördüğünüz üzere.
Şimdi arkadaşlar geri geri koşmam nasıl yapılır? Arkadaşlar bilgisayarda sanırsam shift'e basarak koşuyorsunuz sanırsam. Onu yaparken W'ye basarken aniden S tuşuna basacaksınız. S geriydi sanırım. Geriye basacaksınız. Mobil sürümünde, yani telefon sürümünde ise yapacak olduğunuz şunlar. Arkadaşlar iki defa ileri tuşuna basıp koşarken parmağınızı kaldırmadan direkt geri tuşuna basın. Böylece geri geri koşmaya şu anda bakın benim gör, yani gördüğünüz üzere geri geri koşuyorum. Bayağı da hızlı koşuyorum arkadaşlar. Bakın farkı, bakın bu yavaş. Tabii ki şu anda tam belli olmuyor belki. Ama geri geri yürüyorum şu anda. Şimdi koşmaya başladım. Sonra aniden geri. Bakın. Bakın geri geri koşuyorum. Bu özellik bir kişi tarafından keşfedildi arkadaşlar. Tabii ki yani hiçbirimiz geri geri koşmayı şey yapmadı yani. Demek ki bir arkadaşımız keşfetti. Bu da bir özellikti. Bence bayağı bayağı iyi bir özellik. Mesela birinden kaçacaksınız. Geri dönmek yerine geri vitese takıp geri geri koşmaya başlayabilirsiniz. Böylece hem geri koşarken hem de önünüzdeki, yani hem geri geri adamdan kaçarken bir yandan da arkanızı kollamış olacaksınız. Bence bayağı iyi özellik. Sırada geldi iki tane özelliğimiz kaldı. Onları da hemen size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu özelliğe. Bu özelliğimiz kamp ateşi nasıl yakılır, hangi eşyalarla yakılır, nelerle yakılır, hepsini size gösteriyorum arkadaşlar. Hepsini. Evet arkadaşlar, durun, bir tane bir şey almaya unuttum. Ateş. Ateş boyutu. Ateş boyutu. Tamam. Neyse. Arkadaşlar, kamp ateşini görüyorsunuz değil mi? Kamp ateşi. Bu, bundan, bunu ilk önce nasıl söndürebileceğinizi göstereceğim. Normal böyle üstüne basarak söndüremiyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Hatta kendinizi yakabilirsiniz. Ama bunu söndürebilmek için herhangi bir kürek, elmaslı, netherite'tir, tahtadır fark etmez. Kürek olsun yeter. Bakın söndürdüm. Söndü değil mi? Şimdi arkadaşlar sıra geldi bunun yakmanın yöntemleri. İlk olarak büyülü kitapla yakabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tabii ki enchant'ı, büyüsü ateş boyutu olmalı. Bununla birlikte tekrar yakabiliyorsunuz. Aynı şekilde eğer kılıcı bundan büyülerseniz, bu kitapla büyülerseniz ve e, kılıçla bir kez dokunduğunuz zaman yine yakmış oluyorsunuz. Sonra ateş yüküyle yakabilirsiniz.
Sonra çakmakla, ki bu en yani bilinen yöntem olur herhalde. Sonra arkadaşlar başka yakmanın yolu ise ok ve yay. Tabii ki bunun için e, lav gerekiyor. Ateş de olur. Ama lav yaparsanız daha etkili olur. Çünkü sınırsız süre olduğu için şey. Hmm. Şimdi şuradan bir blok alıyorum hemen. Evet. Tamam. Bam. Gördüğünüz üzere bu da yaktı. Şimdi arkadaşlar son özelliğe geçelim. Evet, şimdi son özelliğe geldik arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, son özelliğimiz ise zombilerin, e, piglinlerin tuhaf bir şekilde e, flama taşıdığını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu flama ne yani? Yani bunun özel tarafı ne? Gösteriyorum, izle. Şimdi arkadaşım, tabii ki zombiyi sabah çıkartamam. Ee, bakayım bu çıkabiliyor mu? Ha, çıkabiliyor. Arkadaşlar şöyle bir özellik var. Tabii ki ilk önce başka bir şey daha almam lazım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar normalde siz bu yaratıklara bedrock kırdım. Neyse. Siz bu yaratıklara flama falan attığınız zaman bunlar belirli bir şansla birlikte yerden flama alabiliyor. Ama fark şu. Herkes de almıyor bu arada yani. Kimisi alıyor. Biriniz alsa çok güzel olurdu ama kimse almak istemiyor. Ee, normalde arkadaşlar belirli bir şansla birlikte alabiliyorsun. Yani zombi domuz adamlar falan alabiliyor. Piglin diyoruz biz bunlara. Hayret. Kimse almak istemedi. Demek ki bu arkadaşlar demek ki bayağı inatçıymış. Şimdi arkadaşlar başka ne? Şimdi geceye alıyorum. Niye geceye alıyorum? Çünkü çünkü zombiler vesaire bunlar var. Zombilerden Zombilerden bu arada bu zombinin görünüşü biraz farklı nedense. Neyse, bana öyle gelmiştir sanırım. Bunlara flama attığınız zaman Gördüğünüz üzere eline alıyorlar arkadaşlar. Eline alıyorlar. Fakat eğer üstlerine zombi şey zombi diyorum. Neydi? Serseri köylü flaması atarsanız bu zombiler eline almak yerine bir nevi üstüne giyiniyorlar. Ki e, gördüğünüz üzere üstüne giyindi bir tanesi ama eline başka bir flama attığınız zaman o flamayı üstüne giyinmiyor, elinde taşıyor. Ve bu sadece e, zombilerde değil, boğulmuşlarda da, piglinlerde de, tabii ki piglinlerin hiçbirisi almak istemedi. Avare, iskelette işe yarıyor. Tabii ki belirli bir şansa dayalı. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı fazla özellik vardı ve hepsi birbirinden özel. Ee, özellik, yenilik ve e, bayağı eğlendim ben bu videoyu çekerken. Bayağı güzel özelliklerdi. Hepsi güzeldi birbirinden arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Emek verdim çünkü. Ee, artık bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çokça iyi bakın. Hoşça kalın.